Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evdeki ipleri değerlendirmek amaçlı yaptığım hediyelik lif örneklerim şöyle dikdörtgen şeklinde bildiğimiz yaptığımız yıldız örneğimiz şekilde mavisi, kenarları mavi, sarı, kırmızı. Renklerini siz istediğiniz renklerde kullanabilirsiniz. Pastel renkler daha hoş duruyor. Şöyle canlı renkler biraz daha canlılık katıyor. Bu şekilde hediyelik liflerimiz. Şöyle istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Ben evde kalan renkleri kenarlara kullanmayı tercih ettim. Bunu yapmaya başlayalım. Başlarken öncelikle 3 tane bir zincir çekelim. Şöyle düğümümüzü attık. 1, 2 ve 3. Bunu kapatalım. Şunun dibine batalım. Bir zincir çekelim. İlmeğimizi uzatalım ve şöyle çevirip zincirin arasına batalım. Yaptığımız şu halkanın arasına batalım. 4 defa dolduralım. 4. Kapatalım. Bir zincir. Tekrar ilmeğimizi uzatalım ve şu araya batalım. Başlangıç yerimiz dörtlü olsun. Daha tok duruyor. Bir tane daha yapalım beraber. Şunu şöyle tutup çıktık. Şu aradan şunu aldık ilmeğimizi ve kapattık ve bir. Böylelikle 11 tane fıstık yapalım. 11 tane yaptık. Fıstığımızı kapattık. 12.ye beraber yapalım. 4. Kapatmadan başına ip alıyoruz. Bir önceki fıstığımızın dibine batıyoruz. 3 defa. Başına ip alıyoruz. Bir sonrakine batıyoruz. 3 defa. 1, 2 ve 3. Şimdi bunları kapatıyoruz.
Bir zincir. Şimdi tepeye bir tane fıstık. 3. Dibine bir tane. 1, 2, 3. Tekrar başına ip alıp bir sonrakine. 2 ve 3. Kapatıyoruz. Şuradan tuttuğum ilmeğin arasından geçip kapattım ve bir zincir. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar yapacağız. 1, 2 ve 3. Başına ip alıyorum. Bir sonrakine. 1, 2 ve 3 ve bir sonrakine ve 3. Kapatıyorum. Üçünü birden çıkartıyorum. Tuttuğum ipliğin arasından geçip ilmek çıkartıp ve kapattım ve bir zincir. Bu şekilde sıramızın sonunu tamamlayalım. Sıramızın sonuna geldik. Şimdi tekrar aynı şekilde 3. Tekrar şuraya batıyorum. 3. Ve şimdi aynı şekilde bu ilk başladığım yere zincirimizin şu araya batıyorum. 3. Kapatıyorum. Bir zincir. Dönüyorum ve burada ipimi uzatıyorum. Tekrar aynı dibine batıyorum. 3 ve kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar tepesine bir tane fıstık. Dibine bir tane. İki tane oldu ve tekrar bir sonrakinin dibine batıyorum. Üçünü bir alıyorum.
Bir zincir. Sıramızın sonuna kadar gelelim. Böylelikle 3 sıra örelim ve çiçeğimizi yapalım. 3 sıra ördüm ve 4. sırada 4 tane fıstığımız, 2, 4 tane fıstığımızı yaptık. Şimdi buraya yaprağımızı yapacağız. Bunun için de yeşil ipimizi aldık. Şöyle küçük bir şekilde şu zincirin dibine batıyorum. Buradan ip ilmek çıkartıyorum. Şimdi bunu ipi çekiyorum ve buraya 3 defa dolgu yapıyorum. Ve 3. Beyaz ipimi bu arada yürütmem gerekiyor. Başına ip alıp bir hemen dibine şuraya batıyorum. Ve 3. Bir sonrakine batıyorum. 2 ve 3. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir. Şunu küçük olanı şuradan temizleyelim. Tekrar aynı şekilde tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, 3 ve bir sonrakine tekrar batıyorum. Ve 3. Üçünü bir kapatıyorum. Tekrar tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Ve bunu bırakıyorum. Yeşilden işimiz bitti. Beyazdan devam ettiriyorum. Başına ip alıyorum. Dibine batıyorum. 1, 2 ve 3. 2 tane beyaz, bir tane yeşil oluyor son sıramızda. Ve 3. Ve kapatıyorum.
Bu şekilde yapraklarımız oluştu. Bu sırayı bitirip yeşile kadar gelelim, çiçeğimizi de yapalım. Sıramızı bitirdik. Bir üst sıraya geçtik. 3 tane fıstık yaptık. Şimdi buraya tepeye beyazdan tekrar bir tane fıstık yapıyoruz. 3 ve dibine bir tane fıstık yapıyorum. Şimdi beyazı bırakıp diğer renkli ipimi alıyorum. Sarıyla yapıyorum ve bunu da şu yeşilin arasına batıyorum. Şuraya batıyorum. Ve ipi çekiyorum ve buraya 3 defa dolduruyorum. 3, 2 beyaz, 1 sarı. Şimdi kapatıyorum. Bir zincir. Tepeye sarıyla birlikte bir tane fıstık yapıyorum. Şimdi dibine sarıyla dolduruyorum. Şimdi burada 2 tane var. Buraya başka renk çiçek yapacağım için bu iple işim bitiyor. Bunu kestim ve başka rengimi alıyorum. Şimdi diğer rengimi aldım. Şu iki yeşilin arasına şu beyazı da şöyle alıp düz bir şekilde bunu da alıp şuraya yeşilin dibine batıyorum. Bir defa içinden geçiriyorum, ilmek oluşturuyorum ve bunu böyle tutup çekiyorum. İçini 3 defa dolduruyorum. 1, 2 ve 3. 2 sarı, 1 lila oldu ve bunların üçünü kapatıyorum. Bir zincir. Tepeye bir tane fıstık. 1, 2 ve 3. Dibine bir tane fıstık. 2 ve 3. 2 tane lila ve bir lila ile işimiz bittiği için kesiyorum ve beyazla devam edeceğim için beyazı alıyorum. 2 tane lila, şimdi beyazla devam edeceğim. Ve bunu şöyle elimle tuttum. Şu yeşilin dibine şuraya batıyorum. Fıstığın dibine batıyorum.
1, 2 ve 3. Üçünü bir çıkartıyorum. Tekrar tepesine bir fıstık ve dibine bir fıstık. Ve tekrar bir sonrakinin dibine şöyle şunları kesebiliriz. Ve bir sonrakinin dibine batabiliriz. 2 ve 3. Buradan tutup bu şekilde devam ediyor. Şimdi bundan sonra 5 sıra beyazdan öreceğiz. Gidip geleceğiz. 5 sıra yıldızımızı yapacağız ve tekrar aynı bu işlemi yapacağız. 5 sıra ördüm ve ayrıyetten 5 sıra döndükten sonra 4 tane de fıstığımızı yaptık. Şimdi yaprağımızı yapalım. Yine aynı şekilde şöyle alttan tutup şu zincirimin dibinden batıp şöyle çıkardım. Bir defa da çıktım. Şöyle ikisini de şöyle sıkıştırdığım zaman oturuyor. Bir zincir çekiyorum. Çünkü sabitleşmesi gerekiyor. Ve burada bir tane fıstık oluşturdum. 3. Şunu şöyle tutalım. Beyaz ipliğimizi şöyle yürütelim. Başına ip alıp hemen dibine batıyorum. Tekrar başına ip alıp bir sonrakine batıyorum. Üçlü fıstığım oluştu. Bir defa da çıkartıyorum. Tekrar bir tane tepeye fıstık. Dibine bir tane, yanına bir tane. Bu yıldız örneğimizde 3 tane fıstıklı olmuş oluyor. Şimdi 2, bir tane daha yapıyorum. 3. Bir defa da çıkıyorum.
İki tane fıstığımız oldu. Bir tane daha yapıyorum. İki tane yaprak yan yana olacağı için. Şimdi yeşili bırakıyorum ve bir tane yeşil fıstık, hemen dibine bir tane beyazdan fıstık yapıyorum. Yanına bir tane. Şöyle takılıyor tığ. Bir fıstık. Yapraklarımız oldu. Şunu tekrar şuradan yok edeceğiz. Şöyle sonuna gelip tekrar yeşile kadar gelelim. Çiçeklerimizi yapalım. Şöyle de yapıp geri dönelim. Sıramızı hazırladık. Beyazlarımı da yaptım. Şimdi buraya tepeye bir tane beyazdan fıstık yapıyorum. 3. Dibine bir tane fıstık. Beyazı bırakıyorum. Şimdi lila rengiyle bir tane çiçeğimizi oluşturalım. Bunu iki yeşilin arasına şöyle sabitleyelim. Tekrar bir tane zincir çekip sıkılaştıralım. Ve bunu çektim. Şimdi buraya 3 defa batalım. 1, 2 ve 3. 2 tane beyaz, bir tane lila rengi fıstığımız oldu ve kapatalım. Bir zincir çektik. Tepeye bir tane lila renginden fıstık yapalım. Dibine bir tane. Bu arada beyazı da yürütüyoruz araya koyup. Şimdi lila rengiyle işimiz bitti. Burada bunu kaldıralım. Beyazı tekrar bu şekilde yürütelim ve yanına sarı rengimizi alalım. Diğer iki yeşil fıstığın arasına bunu yapacağız. Bir sonraki çiçeğimiz olması için şöyle getirip Bir tane zincir çekip uzatalım ve buraya 3 defa batalım. 3. Kapattık. Bir zincir çektik ve tepeye bir tane sarıdan fıstık yapalım. Hemen dibine bir tane. Şimdi sarıyla işimiz bitti. Beyazdan devam edeceğiz. Bu iplerimizi bu arada yok edeceğiz. Ara yere katacağım. Hemen şu şekilde toplayıp dibin yan tarafına bir tane beyazdan fıstık yapalım. 2 tane sarı, bir tane beyaz fıstığımız tamam. Bir tane zincir çektik ve çiçeklerimiz oldu. Şimdi bundan beyazla birlikte bu sıradan hariç 3 sıra beyazımızı örelim ve lifimizi bitirelim. Kenarına başlayalım. Lifimizi bitirdik. Beyaz bölümünü. Şimdi kenarlarına gideceğiz. Şöyle ördüğüm lifimden şu kenarı yapacağız. Bunun dört bir tarafını aynı şekilde çevirdiğimiz zaman işlemimiz bitecektir. Şöyle başlayalım. Ben kenarını lila rengiyle yapmak istiyorum. Şöyle sabitleyelim. Bir zincirden tekrar aynı yere batıp şimdi buraya bir tane fıstık yapalım. 3.
Rahat dokturmasını istiyorsanız 4 defa da batabilirsiniz. Bir zincir çektim. Tekrar tepesine bir tane fıstık yapalım. Kapattık. 4 tane zincir çekeceğim. 4. Bu fıstığın dibine batıyorum. Bir zincir tekrar çektim. Şimdi bu iki fıstığın arasına bir tane fıstık yapacağım. Kapatmadan bunu başına ip alıp bir sonraki fıstığın arasına batacağım. İki fıstığı birden kapatıyoruz. Çok güzel bir örnektir. Bir YouTube'da bir arkadaş yaptı kenarını. Çok hoşuma gitti. Ben de aynısını denedim. Hoşuma gitti ve yapıyorum. Sizlere de anlatıyorum efendim. Kolay gelsin tabii ki. Bu arada çok güzel bir örnektir. Hediyelik olarak işte ne bileyim örüp satabilirsiniz. Dibine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıkı olması için tekrar aynı yere bir tane fıstık yaptım. Başına ip alıp bir sonrakinin dibine batıyorum. İki fıstığı birden kapattım. Şimdi tepeye bir tane fıstık. Bu şekilde etrafını döneceğiz. Dört bir tarafının etrafını dönelim. Sıramızın sonuna geldik. Şu şekilde son üstüne fıstığımızı yapalım.
Kapattık. 1, 2, 3 ve 4. Fıstığın dibine battık. Burada bir tane fıstık yapıyorum. 1, 2, 3. Bunu kapatıyorum. Şimdi buraya batıyorum. Şu iki fıstığın arasına batıp şekilde. Şimdi bu ipimi yok edelim. Lifimiz bitti. Şekilde. Şimdiden size kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler, sağlıkla kalın.